Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Size biraz tren yolu çekeyim. Arabanın pisliğini çekeyim. Arabanın pisliği. Ankaragücü bayrağı da gözükmüyor. Yani o kadar lanet ettim ki bakın arabanın pisliğine bakın arkadaşlar. Hiçbir yer gözükmüyor arabanın. Her gün batıyor gerçi de. Savaş götürün. Şimdi şöyle oraya mı bakıp konuşayım kendime mi? Başıma neler geldi onu anlatacağım arkadaşlar. Ön kameraya geçiş var mı ki? Ben gözüküyor mu ki? Arkadaşlar bu geçen sene Mart'ın 11'inde İstanbul'dan mı nereden bir virüs girdi dediler. Aralık ayında bu virüs başladı. Aralık 2019 aralığında gözükmüş Çin'de. Sonra bize her ülkede oldu. İtalya'da 30 bin kişi, 40 bin kişi öldü, 50 bin vaka oldu. Bizde 4 ay yok dediler. Bakın bizde 4 ay yok dediler. Bütün dünyada var, bizde yoktu. Tamam dedik. Sonra Mart'ın 11'inde bir tane İstanbul'da bir tane 88 mi 90 yaşında bir adam, eczacı bir adam öldü. Onda da virüs çıktı dediler. Ondan sonra bir yere dokunmayın dediler. Biriyle konuşmayın dediler. Ailenizle bile konuşmayın dediler falan filan. Ondan sonra yurt dışından gelenleri karantinaya almadılar. Hacdan ve Avrupa'dan turistik geziye giden, sonra yabancı ülkede okuyan öğrencileri almadılar. Sonra onları karantinaya aldılar. Onlar kaçtı, yakaladılar, yurda koydular falan filan. Sonra ne oldu kardeş? Devlet memurları bir odada çalışan 4 tane memurdan bunun biri gel, üçü gelmesin dediler.
Bir sefer Ankara'da devlet yeri, devlet kurumunun en çok olan yer olduğu için mesela 50 arabalık bir yerde bir kurumda o 10 arabaya düştü. Okullar da kapandı. Eline götüne sağlık. Ankara zaten fabrika yok arkadaşlar. Ankara'da 3 tane fabrika var benim bildiğim. Biri Türk Traktör. Orada 3-4 sene çalıştım, kovuldum. Biri Mitaş. Bu demir direk yapıyor. Şu direkleri yapıyor, gördüğünüz şu direkleri. Şurada gördüğünüz direkler onlar yapıyor. Şu büyük var ya, büyük direkleri. Avrupa'ya falan da götürüyor. Devletimiz satmış. Bir de benim bildiğim Arçelik var. O da az zaten. Arçelik'in de servisi az. O da küçük bir fabrika. Başka fabrika yok. Kocaeli İstanbul gibi değil. Bizim sadece devlet memuru ve okul var bizde. Ben zaten bana okul demeyin zaten. Ondan sonra bir yıldır iş yoktu. Ben de arkadaşlar Mart'ın 11'de virüs çıkınca işler de 80'ye uğrayınca 80 mi 80 mi 80'e işlerim benim 80'ye uğrayınca ben de 2009 model Nissan Navara bel altı boyalı, değişen yok. Üstte hard bagaj mı ne diyor? Port bagaj deniyor. Üstte üst port bagaj. Arka bagaj kapağı kapalı 7 milyardı. Önde ön koruma demiri. Üstte sis, yeni tip sis lambaları altılı. Yan koruma demirleri, arka koruma demirleri, sunrooflu, deri koltuklu, airbag'li, geri görüş kameralı, double teypli kendim aldıydım. Yani fullü Nissan Navara 2009 model 4x4. İnternetten bakın. Bunu 30 milyara sattım. Adam paramı vermem dedi bir Ankara'da bir abimize. 32 milyar arkadaşıma anlaştım. 31 verdi, ben 32 istedim. 1 milyar için olmadı. Sonra bizim Ceylan Galeri var benim arkadaşlarım. Yasin'le Sezgin. Allah razı olsun onlardan. Sahibinden koma koydu. Koyduğu gün arabayı sattım. İstanbul'dan bir oğlan geldi. Böyle benim gibi façalı dövmeli. İki tane karıyla geldi. Açtıya geldiler. Bunları aldım. Şurada hemen Samsun'un otel var. Hemen aldım. Oğlan arabaya baktırmadı bile. Arabayı oğlana 40 milyara sattım. Niye sattım? Araba bende 3 sene kaldı. Araba bende 3 sene kaldı arkadaşlar. 3,5-4 milyar sigortası. 3,5 milyar vergisi. 6-7 milyar. Üstte de 21 milyar vergi ödemişim arabaya. Yatan arabaya. Kapıda yatıyor araba, bilmiyorum. Ondan sattım. Mart'ın 5'inde mi 7'sinde sattım, 11'inde virüs çıktı zaten. Araba internette geçen sene 200 milyara kadar gördü. Şimdi 150'ye kadar düşmüş. Kardeş 100 milyar oradan zararım var mı? Şimdi ben bir yıldır da arkadaşlar kredilerimi, ben bu arabaya 7 milyar kredi diyorum. 7 milyar.
Bak 7 milyar kredi, 4 milyar mazot, 11 milyar, 1 milyar 150, 1 milyar 55. Bağkur 12 milyar. 12 milyar. Arabanın sigortası 6 milyar, 800-900 ona diyorum 6 taksit. 13 milyar. 13 milyar. Aylık 1-1,5'da tamir masrafı gidiyor sabit. Yağ bakımıydı, ön balata, arka balata, baskı balata, kapılar bozuluyor, hortum patlıyor, motor gidiyor, antifriz alıyorum. Radyatörleri şişlettim, radyatörler söküldü falan filan. Webasto aldım 6 milyara, 7 milyara. Bir buçuk da arkadaşlar tamiri var mı? 7, 4 daha 11, Bağkur 12, bir buçuk da tamir. Bir buçuk da tamir ne yaptı? 13,5 mu? 13,5. Arkadaşlar bunun oda ve oda aidatı var, belediye aidatı var. Ondan sonra muhasebesi var. Ondan sonra sabit vergileri var. Eğitime katkı payı, yok sabotaj vergisi, yok gelir vergisi, yok gider vergisi, yok geçici vergi, yok damga vergisi, yok yıllık vergi, 6 aylık vergi, 3 aylık vergi. Artı da 10 milyar fatura kesersen %18 KDV'si var, 1 milyar 800. Sayı mı daha? Aynı YouTube'da öyleymiş. YouTube'u da anlatacağım. YouTube'u sonra anlatacağım. YouTube'dan da dün vergi dairesi geldi. Cuma günü başlayacağım herhalde. Fatura keseceğim, 300 lira fatura. Onu da anlatırım ayrı. Ondan sonra arkadaşlar 1 milyar da vergiye say. 14,5 mu etti? Hesap da karıştı amına. 14,5. 1,5-2 milyar da eve say. Evin doğalgazı, elektriği, su, yemeği, her gün markete gidiyorsun. 4 tane çocuk bez alıyorum. 3 çocuk aynı anda sıçıyor. 3 tane bez alıyorum. Yağ bitiyor. 36 milyonluk yağ 75 lira olmuş. Bir gün makarna alıyorum, bir gün erişte alıyorum, bir gün bulgur, bir gün pirinç, bir gün mercimek alıyorum, bir gün patates alıyorum. Pazartesi geri geliyor. Öbür gün ne yiyeceğim bir daha? Pazara gidiyorum, portakal 4 lira. Fasulye 8 lira. Patlıcan fasulye 8 lira olmuş. Yiyemiyoruz da fasulyeyi. Neyse arkadaşlar, günlük 15-10 lira da ekmeğe veriyorsun. Onu da saymıyorum. 15-16 milyar giderim vardı arkadaşlar. İşler bozulunca o Nissan'ı sattığım 40 milyardan ödemeye başladım. Sonra Mart'ın birinde arkadaşlar devlet memurları 9-4, 9-6 oldu. Ben de arkadaşlar bak şimdi fabrika indiriyorum. 7.30'da fabrika indiriyorum. 8'de memura başlıyorum. 9'da memuru indiriyorum. 4'te işçi alıyorum. 5'te bitiyor. 6'da memur alıyorum. 7.30'da bitiyor işim. Dün kardeş Vürüs çoğalmış. Vürüs çoğalmış. Memurlar gene 14 olmuş. Dün gidemedim. İşçiye gitmedim. Memura gittim. Şimdi takside 10 tane taksi gitmiş benim hattıma. Bu hatta 10 tane taksi gitmiş. Şimdi 1 milyar, 2 milyar para alacağım. 100 lira yevmiyem var. 2 milyar para alacağım. 1 milyar taksi parası geçecekler bende. Benim bir aylık çalıştığım komple taksi parasına gitti dünkü. Dün 1 milyar taksi parası girmiş. Şimdi Turcu'yla onu konuştum, değnekçiyle.
Şimdi benim suçum ne kardeş? Bu virüsü Türkiye'ye getirenin, bu virüsü Türkiye'de dağıtanın, bu virüsü Türkiye'de çoğaltanın, bu haberlere çıkartanın, haberlerde bunu virüs var virüs var diye yayanın anasını sikeyim. Bu benim derdim. 2 hafta önce bir tane servisçi kardeşimiz, o beni tanıyormuş zaten. Biz onlar bizim Esat'ın Seyran'ın bebesi herhalde. Esat BP'de servisini hallediyor. Ben de onu bebe servisini bitiriyor. Esat BP'nin üstüne arabasını çekiyor. Arka koltukta kafasına sıkıyor bebe. Allah rahmet eylesin. Bu da ne gazeteye çıktı, ne haberlere çıktı, ne bir internete çıktı. Ankara'da trafik radyo diye bir şey var. Trafik radyoda dediler ki dün akşam çok trafik vardı Esat'ta Tunal'da. Niye, neden dediler. Oradan bir servisçi abimiz bağlandı. Bir servisçi arkadaşımız herhalde kendi intihar etmiş dedi. O yüzden yol kapanmış falan. Nene Hatun Caddesi'nde yol kapanıyor da trafik radyoya trafik var diye çıkıyor. Sosyal medya çıkmıyor. 2 gün önce gene bir intihar etmiş diyorlar gene. Onu bilmiyorum tam olarak. La kardeş, bir insan işini kaybederse, bir insan eşini, ailesini kaybederse, işini kaybederse, bu adam ne yapacak kardeş? Bu adam ne iş yapacak kardeş? Bir yerde garsonluk yapamaz, her yer kapalı. Bir yerde kombilik yapamaz, her yer kapalı. Çöp toplasan her yer çöpçü dolu amına koyayım. Suriyeli dolu her yer. Çöp toplasan amına koyayım çöp kalmıyor. Benim evimin önünde çöp var, çöp atarken 3 kişi geliyor aynı anda. Şimdi bu otobüs dolmuş, bak ha gidiyor bak. Ayakta full bak. Bak ayakta full. Bak bak şimdi al. Bak mavi. Bak çekiyor. Bakın. Otobüs dolmuş full kardeş. Fazla oldu mu yüklemiyor, dur. Arkadaşlar otobüsler dolmuşlar full. Herkes ayakta, herkes böyle demirleri elliyor böyle. Benim arabada kimse bir yer ellemiyor kardeş. Herkes geliyor. Adam elini değmeden şuradan biniyor. Koltuğuna oturuyor kardeş. Arabanın içini dışını hep siliyor zaten. Dokunmayla geçiyorsa onun anasını, onun yeni anasını sikeyim. Lan amına kodumun çocuğu. Dokunmayla geçiyor da ben bütün koltukları elliyorum. Emniyet kemerlerini elliyorum. Camları siliyorum. Şurayı elliyorum. Şurayı siliyorum. Tam bir yıldır her yeri elliyorum, siliyorum. Benim arabanın da yarısı, işçi ve memurun yarısı hastalandı diye gitti geri geldi. O da yalan. İş yerinden izin alayım da işe gitmeyeyim diye ayağına. Hepsi grip belki de. Lan bu amcık. Lan bunda vardı. Benim arabama bindi, burayı elledi. Ben burayı elledim. Elimi ben dakika başı burnumu kurcalıyorum. Ağzıma diyorum. Tırnaklarımı yiyorum. Bak tırnak kalmadı. Bak sinir stresi. Hiçbir tırnak var, et var mı bak. Lan amcık orayı elliyorum. Tırnağımı yiyorum. Bu amına kodum bana niye geçmiyor bu amına kodumun virüsü?
La illa illa arabayı mı satak yoksa intihar etmek günah olmasa vallahi biz de mi intihar edek amına koyayım? Biz de mi intihar edek? Yoksa ne yapak kardeş? Söyleyin de onu yapak. Şimdi otobüse dolmuşa binen, eliyle her yeri tutan, birbirinin ellediği yeri elleyen onlar mı geçiriyor? Özel işçi yani garibanlar, fakirler mi bu virüsü yayıyor? Yoksa devlet memuru mu yayıyor kardeş? Devlet memurunun saatinin değişmesine ne alakası var virüsün kardeş? Ha devlet memuru geliyor zaten gelmiyor da benim 30 tane memurum var, 10 kişi geliyor. 20'si arabasıyla gidiyor, virüs geçer diyor, arabasıyla gidiyor. 10 kişi geliyor. 10 kişi zaten tek tek oturuyor bak. Her koltuğa tek tek oturuyor bak. Tek buraya, tek buraya. Devlet memurunun mesai saatinin değişmesiyle virüsün ne alakası var kardeş? Bunu garibanlar, özel işte çalışan garibanlar otobüs dolmuşa biniyor. Sosyal en çok bu ulaşımda geçiyormuş. Dolmuş otobüste geçiyor. Takside geçmez, taksiye bir kişi biniyor. Serviste bir kişi oturuyor. Otobüs ve dolmuşlar herkes aynı yere elliyor diye geçiyor. Madem ellemeyle geçiyor. O da yalan. Otobüste dolmuşta da geçmiyor. Ellemeyle de bu iş geçmiyor. Ellese bana geçer bu amına koduğum. Bana geçer, bana. E ne yapacağız kardeş? Aha şimdi tek işe gidiyorum. Bak araba yıkamaya gidiyorum. Arabanın her yerini bok götürüyor. Zamanı servisler arka arkayaydı. Yetiştiremiyorum diye yıkayamıyordum. Gündüz de video çekiyordum size. Video boku yiyeceğiz diye araba yıkamıyordum. E şimdi araba yıkamaya gidiyorum. Bak ağır ağır. Bak kırkına. Bak Samsun yolunda bak kaçından gidiyorum kırkına. Öyle zamanım çok ki kardeş. Evden çıktım canım sıkılıyor. Size böyle video çekiyorum. Şimdi öyle bir zamanım çok ki bak. Kırkından gidiyorum. Şurada bir çeşme var. Oraya gidiyorum. Dağ başına gidiyorum. Yakacağım 50 lira mazotu, arabamı yıkayacağım. Devlet memurunun saatiyle ne alakası var kardeş? E şimdi ben kardeş 150 bir yıldır hiç çalışmıyorum. 80-90 milyar öyle kaybım var. 150 milyar arabamı sattım. 100 milyar oradan kaybım var. 190 milyar. E 40 milyar da yedik. Kredimi de ödedim. Geçen ay gene açık. Kredi kartımı ödesem arabanın kredi ödeyemiyorum. Banka arıyor niye ödemedin diyor. Kredi ödesem kredi kartını ödeyemiyorum kardeş. İkisine faiz giriyor. Günlük 17 milyon faiz koyuyor 27 milyara. Bir gün ödemiyorum 17 milyon faiz koyuyor şu arabaya. Ne yapacağım ben de bilmiyorum kardeş. E şimdi gene yasak gelmiş. Aa işin biri gitti. 1 milyara taksi parası girdi. 5 milyar para alacağım. 2,5 aylık 4 milyar mazot yakıyor. Ha mazotum 2,5'a düşer. 2,5 kalır. Ben 2,5'u ne yapayım kardeş? Kredi mi ödeyeyim? Bunun kredisini mi ödeyeyim? Kredi kartını mı ödeyeyim? Kardeş ekstra arabanın giderleri var. Tamiri var, algısı, vergisi, sigortası var, muhasebesi var. Evde bok mu yiyek? Çocukların bezini nasıl alacaksın?
Bunu klibini çekeceğim bugün. Şimdi Yakup'un oraya çekeceğim. Biri din, Ramazan ayı dinle alakalı çekeceğim, bir de bununla ilgili çekeceğim. La kardeş oy veriyorsunuz. La Allah'ın kitabı size de dua ediyorum kardeş. Allah akıl fikir versin size diyor. La kardeş oy veriyorsunuz. Ben internetten anlamıyorum fazla. Cimer varmış. Cimer'e yazsanız kardeş. Kafeler kapalı, lokantalar kapalı bir yıldır. Barlar, pavyonlar kapalı. Servis işi yok. Başka sektörler, ha sitelerdeyim bak. Adam geçen bir adamla konuştum. Arabaya bindi adamla konuştum. Burası siteler arkadaşlar, Ankara'nın en büyük mobilya kenti bak. Burası siteler. Adam diyor ki mutfak dolabı yapıyorum diyor. Kardeş diyor virüs geçer diyor. Bizi aile karı kız erkek neyse eve almıyor adam bizi virüs geçer diyor. Bu adam mutfak dolabı yaptırır mı diyor virüs geçer diye. Hiç tanımadığı bir usta eve çağırıp gel kardeş mutfak dolabımı yap der mi? Yap der mi adam kardeş? Mutfak dolabı yapıyordum diyor, kapattım diyor. Şimdi bir yerde ameliyat yapıyorum diyor adam. Adam bir yerde ameliyat yapıyorum diyor. Sadece benim bildiğim sektör kafe, lokanta, restoran, bar, servis. Ben bu dördünü etkiledi sanıyordum. Bilmediğimiz ne kadar mesleği etkiledi bu kardeş la. Eşinden boşanan mı dersin? Çoluğuna çocuğuna şiddet uygulayan mı? Karısına şiddet uygulayan mı dersin? İntihar eden mi dersin? Amına kodum virüsü bitmeyeceği belli. Ya serbest bırakacaksın ya da amına koyayım bilmiyorum yani. Ya komple batalım amına koyayım. Ben ölüyüm daha iyi kardeş. İşimi kaybedeceğimi. Ben çocuklara evimin borcunu, arabamın borcunu, ben çocukların yemek parasını, akşam giderken ekmek alamayacaksam ben ölüyüm daha iyi amına koyayım. Sikeyim virüsünü. Ölüm zaten kurtuluş. Ben sadece intihar etmek günah. İntihar etmek günah Allah'a, Peygamberimize, Ehli Beytimize, Hacı Bektaş Veli'ye gidip gelen her sene insanız biz. Ben Allah korkusu olduğu için biz zaten ölümü tercih etmedik. Ben anlamadım ya. Ya kardeş satsan satamıyorsun icralık araba. Arabayı satamıyorsun icralık. Rehinli araba, rehinli. Ne satacağız kardeş? Küçük arabamızı sattık. Şahin'i mi satayım? Şahin alan yok. Arabanın 65 tane ağır kusur var. Araba 10 milyar, amının muayenesi 12 milyar. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bunu videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şuna bak. Ağır ağır araba yıkamaya gidiyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu internetten de arkadaşlar Şubat, Mart, Arda ayında 300-300 yattı. Onların faturasını keseceğim. O parayı da yedik zaten. Kredi kartını ödedim. O parayı biriktirdim Didim Altınkum'a gidiyorum diyordum. Anasını sikeyim gidelim. Didim'e de gitmiyorum. Amına korum Didim'inin midiminin. Amına korum. Kredi ödeyip de Didim'i kaldı. Amına koydum Didim'inin de alkolünün de. Zaten alkol de içemiyor zaten pahalı. İnternetten para kazandım Didim'e gidecektim. Anasını sikeyim gidelim.
Neyse Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bunun gıybını çekeceğim. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Biz battık da siz bari batmayın. Size dua diyorum. Herkes. Arkadaşlar beni izleyenler dua ediyor. Arkadaşlar diyorum ki beni seven sevmeyen Allah'ım herkese iş ver, güç ver. Sonra sağlık, sonra iyi bir namuslu bir eş ver. Sonra akıllı bir vatana, millete akıllı, ehli beytine, Allah'ına, kitabına bağlı, dindar bir çocuk ve çocuklar ver diyorum. Her gün dua ediyorum arkadaşlar sizlere inşallah. Allah'ım herkese iyi bir aile, iyi bir iş versin inşallah diyor. Dua ediyorum. Siz de bana dua edin. Dua ederseniz edin. Sadece etseniz de bana faydası olmaz. Benim işim rast gitmez. Anasını sikeyim. Benim işim rast gitmez zaten. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bunun videosunu, bu konuştuklarımı detaylı anlatacağım, detaylı.